Sizlere mükemmel bir öneriyle geldim. Yemeklerden sonra başlayan çarpıntı, gece uykuya dalamama, kan şekeri yüksekliği, insülin direnci, nabız yüksekliği ve tansiyon düzensizliği için birebir olan bir aktiviteden bahsetmek istiyorum. Akşam yürüyüşü. Özellikle akşam yemeklerden sonra yapılan yürüyüşler kan şekeri seviyenizi düşürür, nabız seviyenizi düzenler. Yemeklerden sonra özellikle huzursuz bağırsakta sıklıkla gördüğümüz yemek sonrası çarpıntıları önler. Eğer gün içerisinde sadece bir sefer yürüyüş yapma imkanınız varsa gündüz yürüyün. Özellikle güneş yukarıdayken yürüyün. Açık havada yapılan egzersizler serotonin seviyesi ve melatonin seviyesini arttırarak hem sizi mutlu eder hem de uyku kalitenizi arttırır. Hocam ama ben gün içerisinde zaman bulamıyorum diyorsanız akşam yürüyüşü. Akşam yemeklerden sonra enerjiniz dip yapıyorsa, kendinizi çok yorgun ve halsiz hissediyorsanız, yani yemekten sonra kendinizi koltuğa adeta bir pelte gibi atıyorsanız dışarı çıkın. Sadece on dakikadan sonra serotonin seviyeniz yükselmeye ve kendinizi mutlu etmeye başlayacaksınız. Akşam yürüyüşü size iyi gelecek. Aynen benim şu an yaptığım gibi.